Çok değerli arkadaşlarım, sesli kitaplardan Disney Uçaklar. Tam gaz yukarı. Dünyayı saran kanatlar rallisinde yarışacak müthiş uçaklarla tanışmaya hazır olun. Herkes nefeslerini tutsun. Yarış başlıyor. Selam size yarış tutkunları. Dünyayı saran kanatlar rallisine hoş geldiniz. Ben sunucunuz Brent Mustamburger. Yarış ekibi hazır. Yarışmacılar yerlerini aldı. Bugün dünyanın en iyi yarış uçakları yarışacak. Kimin en hızlı olduğu ortaya çıkacak. Yarışın birincisi kim olacak? Bulldog mu? Ona göre evet. Yoksa bu heyecanlı rally'nin şampiyonu, yarışın sürpriz katılımcısı Dusty olacak. Dusty'nin şansı az. Çünkü bu rallide Bulldog gibi efsane yarışçılar var. Ama Minnesota'lı bu ilaçlama uçağı cesur bir ruha sahip. Dusty tüm dünyayı heyecana boğan bu ralliyi kazanabilir mi? Evet. Ama önce yarışçı El Chupacabra'yı geçmesi gerek. Hayranları bu Meksikalı uçağa bayılıyorlar. Çünkü harika bir uçuş stili var. Öylesine yetenekli ki uçmak onun için resmen çocuk oyuncağı. Chupacabra'ya, Bulldog ve Dusty müthiş yarışçılar. Ama bu rallide 3 defa şampiyon olmuş biri var. Rip Fisker. Rip hızlı ve korkusuz bir uçak. Kazanmak için her şeyi yapar. İzleyicilere göre o harika bir yarışçı.
Hakem bayrağı aşağı indirince yarış başlıyor. Tam gaz yukarı. Dört inanılmaz yarışçının arasından kim şampiyon olacak? Yoksa başka bir yarışçı aralarına süzülüp birinciliği kapacak mı? Siz yarış tutkunları bu soruların yanıtlarını almak istiyorsanız şimdi göklere bakma zamanı. Çok değerli takipçilerim, seslendirmelerim devam edecek. Takipte kalın.